Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce seçim döneminde söz verdiği projelerden birini daha hayata geçirdi. Kentin ilk Halk Et Marketi Eskişehirlilerin hizmetine açıldı. Açılışta konuşan Başkan Ünlüce çok anlamlı bir mesaj verdi. Dedi ki, halkın sofrasında adalet olursa şehirde huzur olur. Halk Et Market projesinin amacı vatandaşların kaliteli ve uygun fiyatlı et ürünlerinde daha kolay ulaşmasını sağlamak. Başkan Ünlüce ayrıca dar gelirli vatandaşlarımızın sofrasına katkı sunacak çalışmalara da devam edeceğiz dedi.
Sayın Ayşe Ünlüce aramızda. Hoş geldiniz başkanım.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiği Halk Et projesinin ilk satış noktası Kurtuluş Mahallesi Sunam Sokak'ta açıldı. Açılış törenine Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü, Utku Çakırözer, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Kurtuluş Mahalle Muhtarı Akın Günyüzü, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Talat Yalaz, sosyal demokrat belediyeciliğin nerede ihtiyaç varsa orada olan, halkın omzunda şefkatli ellerini hiçbir zaman bırakmayan anlayışını bu hizmetlerle ve benzeri çalışmalarla görmek hepimizi gururlandırıyor dedi.
Bugün maalesef Türkiye'de sofrasına et götürebilmek gerçekten bir lüks haline gelmiş durumda. Birkaç gün önce rast geldiğim bir videoda bir emeklimiz üç aydır et yemediğini söylüyor. Etin lüks haline geldiği bir ortamda bu kötü yönetime, bu ekonomik bunalıma Büyükşehir Belediye'miz ve belediyelerimizle birlikte halkın yanında olarak çok önemli bu hizmeti açmanın büyük ve haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Sosyal belediyeciliğin, sosyal demokrat belediyeciliğin nerede ihtiyaç varsa orada olan, halkının omzunda şefkatli ellerini hiçbir zaman bırakmayan ve bu hizmetlerle ve benzeri hizmetlerle hepimizi gururlandıran, halkımızın sorunlarına bir nebze olsun çare olabilmek adına gece gündüz durmadan çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Ünlüce'ye ve bu önemli açılışta emeği geçen tüm bileşenlere yürekten teşekkür ediyorum.
Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ise insan sağlığında proteinin özellikle de çocuklarımızın büyüme sürecinde çok önemli etkisi var ifadelerini kullandı.
Asgari ücret, maaş, ücret, efendime söyleyeyim, bütün bunlar açlık sınırının altında kalıyor. İnsan sağlığında proteinin değeri o kadar önemli ki özellikle çocuklarımızın büyüme e, konusunda protein çok farklı e, etkisi var.
Bu belediyecilik nasıl yapılırı gösteren e, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe, Ayşe Başkanım çok önemli bir konuya insan sağlığı adına el attı. Tabii karın doyurmak değil, insanların güvenilir gıdalara ulaşması önemli. O açıdan e, belediyelere gerçekten büyük roller e, düşüyor. O açıdan da bugün burada e, önemli bir işlem yapılıyor.
Açılış töreninde konuşmalarını yapması için Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin ismi anons edildiğinde açılışa katılan vatandaşlar Başkan Ünlüce lehinde sloganlar attı.
Eskişehir'in ilk kadın belediye başkanı Sayın Ayşe Ünlüce'yi kürsüye davet ediyorum.
Hiç durmadan yürü, bu şehir seninle, seviyorum seni. Ayşe Ünlüce, Ayşe Ünlüce.
Teşekkür ediyorum. Böyle
Hiç durmadan yürü, bu şehir seninle, seviyorum seni. Ayşe Ünlüce.
Büyükşehir Belediyesi olarak birçok büyük projeyle ilgilenmek durumundayız. Ancak halkımızın temel ihtiyaçları her şeyden önce geliyor diyen Başkan Ünlüce, açılışta yaptığı konuşmada şöyle konuştu.
gönül ister ki belediyeciler gerçekten belediyecilik hizmeti yapsınlar, altyapı yapsınlar, üst yapı, parklar yapsınlar, belediyecilik hizmetlerini yerine getirsinler. Ama ne yazık ki ülkemizin yaşadığı ekonomik krizden dolayı bizler artık bütçemizin çok önemli bir bölümünü belediyecilik hizmetlerinden ziyade sosyal yardımlara ayırmak zorunda kalıyoruz. Ve biliyorsunuz özellikle toplu taşımadan başlamak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin üzerinde çok ciddi yatırımlar gerektiren büyük konular varken bizler daha çok bu konulara eğilmek durumunda kalıyoruz. Bundan asla yüksünmüyoruz. Bunu yapmaktan da gurur duyuyoruz ama bir taraftan da utancını yaşıyoruz. Bizler istiyoruz ki herkes insan onuruna yakışır şekilde bir gelire sahip olsun ve bununla bereketli sofralarda otursun. Bugün bizler açtığımız e, Halk Et Market projemizle bir taraftan da adaleti sağlamak istiyoruz. Eğer sofrada adaleti sağlayamazsak hiçbir yerde sağlayamayız. Bu nedenle bu güzel açılışta ilk ilkini açıyoruz. İnşallah çok yakında Tepebaşı bölgesinde de ikincisini açacağız.
Projenin yalnızca ucuz ve sağlıklı gıdaya erişimi kolaylaştırmadığını belirten Ünlüce, yerel üreticilere de destek sağlayacaklarını vurguladı.
Şu anda biz burada sattığını, sattığımız, sizlerle buluşturduğumuz ürünleri çok yakında sözleşmeli tarımla yerel üreticiye alım garantisi vererek ve yerelde üreten, yerelde küçükbaş, büyükbaş hayvan Üreten çiftçimize çeşitli tarımsal destekler de sağlayarak yereldeki üretimi güçlendirmek istiyoruz. Dediğim gibi hem ucuz ve sağlıklı gıdaya erişim, bir de yereldeki üretimi desteklemek. Büyükşehir Proje, Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü projelerin biliyorsunuz sadece tek bir ayağı olmaz. Aynı zamanda yereldeki birçok alanı güçlendirici yanları da var. Ben bugün bu coşkulu katılım için tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
HalkEt Market'in açılış kurdelesini törene katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü, Utku Çakırözer, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Kurtuluş Mahalle Muhtarı Akın Günyüzü birlikte kesti. Kurtuluş Mahallesi'nde üretici marketin hemen yanında hizmete giren Halk Et Market'te fiyatlar da piyasaya göre uygun olarak belirlendi. Yağlı dana kıyma beş yüz kırk beş, yağsız dana kıyma beş yüz seksen beş T L, kuşbaşı altı yüz seksen beş T L, kontrfile dokuz yüz elli T L, antrikot bin yüz T L ve bonfile ise bin dört yüz T L'den satışa sunuluyor. Ayrıca sosyal yardım alan vatandaşlar bu fiyatlardan yüzde on indirimli faydalanabilecek. HalkEt Market hafta içi ve cumartesi günleri dokuz ile on sekiz saatleri arasında açık olacak. Pazar günleri ise kapalı kalacak. Başkan Ünlüce, projeye katkı sunan üreticilere ve emeği geçen belediye çalışanlarına teşekkür ederek HalkEt Market'in Eskişehir'e hayırlı olmasını diliyorum. Dar gelirli vatandaşlarımızın sofrasına katkı sunacak çalışmalara devam edeceğiz ifadelerini kullandı.